Narsist insan seni tekrar kazanmak için sana geri geldiğinde ve sen de acaba tekrardan yalan mı söylüyor yoksa doğruyu mu söylüyor diye içinde sürekli var olan o belirsiz korkuyu tekrardan yaşamaya başlarsın. İşte bu da bedeninde fiziksel hislere neden olabilen sezgilerinden bir tanesidir. Bununla birlikte empatik ve sezgisel insanlar bazen sezgilerini dinlemeyerek başlarını belaya sokarlar. Yani kendisini narsist ve psikopatla ilişki içinde tekrardan bulmuş olur. Şimdi narsist kişi seni geri kazanmak için her şeyi yapabilecek gibi göründüğünde sen o insanın hilelerini gerçek bir pişmanlık ve işleri tekrardan yoluna koyma arzusu sanman kolaydır. Oysa senin sandığın tüm bunlar senin gerçekten duygusallığına hitap etmek için hesaplanmış ve seni zayıf bir anında yakalanmak için zamanlanmış taktiklerdir. Bu taktik de manipülatif narsist tarafından kurbanlarına arzu edilebilir, arzu edilen davranışlar sergileyerek kendisiyle ilişkiye geri çekmek için kullanılan taktiktir. Nihayetinde narsist seni sadece ilişkiye de geri çekmekle kalmaz, yaşananlardan sonra sana bir pislik gibi davranır ve sürekli bunun dozunu artırarak da devam eder. Şimdi konuya gelirsek, hepimiz istismarcı görünen insanlardan uzak durmayı ve onlarla yakın ilişkilere girmemeyi ya da sürdürmemeyi biliriz. Ancak narsist ve psikopat gibi insanlar davranış anormalliklerini gizleme konusunda ustadırlar. Hayatındaki narsist kişi çok özel psikolojik manipülasyon tekniklerini kullanarak seni geri kazanmaya çalışırken seni itaatkar biri haline getirebilecek en üst düzeyde hile yapar veya yapmaya çalışır. Şimdi ilk olarak bir narsist danışmana veya uzmana gitmeye karar verdim diyerek senin karşına çıkabilir. Zehirli partnerin tarafından gerçekleştirilen sayısız sessiz kalarak yapılan manipüle maksatlı hareketlerden, ortadan kaybolma eylemlerinden ve yemleme planlarından sonra artık aşırılıklar haline gelince sen ona bu şekilde daha fazla yaşamayacağını söyler ve çok ihtiyaç duyduğu tekmeyi atarsın. İşte bu narsist kişi daha sonra sana geri gelir ve tüm samimiyetiyle söylediğin şey hakkında düşünüyordum. Bunun senin için önemli olduğunu biliyorum ve bu işi yürütmek istiyorum. Bu yüzden danışmana gitmeye karar verdim diyebilir.
Danışmanlığa gittiği yanılsaması narsistin en sevdiği numaralardan biridir. Zaman kazanmaktan da başka bir şey değildir. Terapist koltuğunda dürüst olmak gibi bir niyeti asla olmaz ve aslında bu fırsatı seni dengesiz göstermek için kullanacaktır. Danışmanın her yanına gittiğinde seni dengesiz göstermek için bunu bir yol olarak kullanacaktır. Bu da sorunları olanın sen olduğuna daha fazla inanmana ve narsist seninle kalmayı kabul ettiği için kendini şanslı hissetmene neden olacaktır. Sen de narsisti seven bir kişi olarak zehirli partnerinin samimi olduğuna inanmak isteyebilirsin. Çünkü sonunda ilişkinin başlangıcında olduğu kişi olmaya geri döneceğini umarsın. Hatta sana bunu kanıtlamak için de birkaç damla gözyaşı bile dökebilir. Ama ne yazık ki narsistin büyük bir kısmı bu hileye başvurur ve kısa süre içinde her zamanki gibi kendi özüne geri döner ve istismarı da çok daha kötüleşir. Hatta işin en kötü tarafı bu konuda mağdur olmuş birisinin narsistin insancıl vicdan muhasebesi yapan danışmana gitme kararı sayesinde mutlu sona ulaştığı belgelenmiş tek bir vaka bulamazsın. Aslında da bu durum genellikle ilişkiye bir şans daha vermesi için kandırıldıktan sonra ortaya çıkan hileler ve akıl oyunları nedeniyle mağdurun kendi terapistine ihtiyaç duymasıyla sonuçlanır. İkinci olarak ise narsist kişi o insanlarla en son ayrıldığımızda tanışmıştım der. Narsist kişi sana gelip yemin ederim ona aşık değilim. Onlarla en son seninle ayrıldığımızda tanıştım ve şimdi beni rahat bırakmıyorlar. Bunu gerçekten denedim. Ya da onlarla sadece sen bana tamamen yatırım yapmadığını hissettiğim için birlikteydim de diyebilir. Bu cümlenin anlamı ise senin için şudur. O kişi de yani narsist kişi de sadece herkes gibi aşkı bulmak isteyen bir insan olduğu için onu affedeceğini umarak sadakatsizliğini halının altına süpürmeni sağlamaya yönelik bir girişimdir. Bu durum aynı zamanda senin kendi öz saygını daha da zedelerken aşk üçgeni oluşturmak, gaslighting ve kendisini aranır göstermek için mükemmel bir fırsat doğurur. Sen bununla baş başa kalınca bu durumu şu şekilde yorumlayabilirsin. Yeterince arzulamadığım için bana karşı böyle sadakatsiz, yeni kişi muhtemelen benden çok daha özgüvenli ve narsist kişi de bundan çok hoşlanıyor. Ya da ondan ayrılarak her şeyi berbat ettim ve şimdi gerçek aşk şansım parmaklarımın arasından kayıp gidiyor. İşte bütün bu senaryo narsist tarafından sadece senin onu kaybedeceğin korkusuna kapılacağın bir duruma sokmak amacıyla uydurulur. Ve seni onun sevgisini kaybetmemek için insani olarak mümkün olan her şeyi yapmaya motive eder. Senin ise bu esnada fark etmediğin şey bu modelin birçok şekilde tekrarlanacağıdır. Ayrıca şunu unutma ki zehirli partnerin yani narsist kişi bu yeni kişiyle son ayrılığınızdan çok daha önce tanışmış olması muhtemeldir.
Üçüncü olarak ise narsist kişi gelir ve sana der ki sadece arkadaş kalabilir miyiz? Karşındaki insan sana sadakatsiz davranmış olabilir ve sen de bunu öğrendin ya da bir ilişki yaşadığını sana açıkça itiraf etti ve başka birine aşık olduğunu söyleyerek seni terk etti. Ayrılmadan önce de onun için asla ideal bir eş olamayacağına dair tüm nedenleri o kişiden duydun. Aylar, haftalar, hatta sadece günler sonra nasıl iyi ve olumlu seçim yapamadığına, bir sürü hata yaptığına ve sen olmadan yaşamak istemediğine dair acıklı bir hikayeyle sana geri döner. Birlikte olamayacağımızı biliyorum ama sana çok değer veriyorum ve seni tamamen kaybetmek istemiyorum. Sadece seninle arkadaş kalmak istiyorum der. Bu basit ve ucuz taktiğe asla kanma. Arkadaş olalım numarasına sakın kanma. Bunu yapmak seni doğrudan cehennem gibi bir hayata sokar. Çünkü hem iyileşemezsin hem de onun peşinde sürüklenirsin. Burada aylarını, hatta yıllarını birden fazla seks partnerine, ortadan kaybolma eylemlerine ve cinsel yolla bulaşan bir hastalığa yakalanmadığından emin olmak için sürekli olarak doktor ziyaretlerine tahammül ederek hayatını, ömrünü geçirebilirsin. Dördüncü olarak ise narsist kişi benim için doğru kişi olmadığını biliyordum der. Bu cümle tehlikelidir çünkü ters psikoloji içerir. Hayatındaki narsistin patlamalarını absorbe etmek ve ilişkindeki açık delikleri düzeltmek için gösterdiğin kahramanca çabalardan sonra narsist kişi kendini beğenmiş bir şekilde benim için doğru kişi olmadığını biliyordum diyerek her şeyi bitirir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bu cümlenin ters psikoloji mantığına uymasıdır. Yani burada bu numara mantığa aykırı gibi görünür çünkü yüzeyde narsist seni bir kenara atıyor gibi görünür. Ancak çoğu durumda bu hareket seni değerini kanıtlamaya ve onun sevgisini geri kazanmaya çalışmak gibi cesaret kırıcı bir döngüde tutmak için bir hiledir. Kısacası onun deyimiyle sen kendini kurtarmak için, ilişkiyi yeniden canlandırmak için ve onunla ilgili olumlu bir sonuç elde etmeyi ummak için sürekli çabalamaya başlarsın. Senin bu çaban seni hizaya getirir. Onun için hizaya gelirsin. İtaatkar bir insan haline gelirsin. Ve bunun sonucunda da altın günlerin yeniden ortaya çıkmasını beklersin. Peki bu durumda sen onun istediği şekilde oldun ve onun istediği hale büründün. Ben burada sana bunun en acı kısmını söyleyeyim. Narsist kişi siz ikiniz yeniden bir araya geldiğiniz için sana minnettarlık duymaz. Hatta ona göre senin onu geri kazanmak için yaptığın her türlü zorlu görev, her türlü koşuşturma onun üstünlüklerinin ve manyetik olarak hani arzu edilebilirliklerin bir kanıtıdır. Yani kısaca onun egosunu şişirmeye başlarsın.
Beşinci olarak ise narsist kişi seni incittiğim için özür dilerim ve bunu telafi edeceğime söz veriyorum der. Bu cümle ise her tür narsist tarafından yaygın olarak kullanılan favori bir hiledir. Zira narsistin partneri olan insan genellikle işbirlikçi, empatik, hoşgörülü, fedakar ve bağışlayıcı tiplerdir ve narsist kişi de bu özellikleri sonuna kadar kullanmaktan çekinmez. Karşındaki narsist insan sana çiçeklerle, mücevherlerle ve gözyaşlarıyla ortaya çıktığında şefkatli partneri tam da istediği şeye dönüşür. Yani sen şefkatli bir partner olarak onun tüm yanlışlarını unutur ve genellikle birlikte yaşlanmayı ve parkta yürürken el ele tutuşmayı içeren daha iyi bir geleceği hayal etmeye başlarsın. Fakat yine ne yazık ki narsistin uzlaşma konusundaki düşüncesi seninkinden tamamen farklıdır. Gelelim bir sonraki cümlemize. Sadece seni seviyorum. Narsist gibi bir insanın sadakatsizlikleriyle ünlü olması ve sadece seni seviyorum demesi çok büyük bir ironidir. Bu nedenle genellikle seks bağımlısı ya da tek eşli olma konusunda kötü olduğu gerçeği üzerinde kendisinin hiçbir kontrolü yokmuş gibi görünmeye çalışır. Senin karşına bu bahaneyle gelir. Bunun için de senden özür diler ve gerçekten de sevdiği tek kişi sensindir. Bu narsist insanı her şeyle kabul eden ve ona günün sonunda eve gelebileceği bir yuva sunan tek kişi sen olursun. Sen ve o beraber dünyaya karşı gelirsiniz. Darmadağın olduğunu, belki biraz daha farklı olduğunu sana karşı itiraf eder. Ama ona bu kadar bağlı olduğun için seni seviyordur. Her zaman da sana geri dönüyordur. Buradaki gerçek ise ikna edicilik ve çekicilik narsistin ve psikopatın başlıca özellikleri. Bunlar bir yana senin de eşsiz ve özel olduğuna dair bir şüphe yok. Ancak narsist sendeki bu özellikleri takdir etmez. Onun uğraştığı şey hayranlarının sayısını yüksek tutmaktır. Ne kadar çok insan ona hayranlık duyarsa o kadar da iyidir ve inkar edebilirsin veya görmezden gelebilirsin ama bütün bunları diğer partnerlerin zaten söylemiştir veya söylüyordur. Son olarak ise narsist kişi bir aydınlanma yaşadım diyerek senin karşına çıkar. Bir anda aklına gelmiştir, bir anda aydınlanma yaşamış, siz ikiniz birlikte olmak için yaratılmışsınızdır. Her şey birkaç saniye içinde kristal berraklığında ortaya çıkmıştır. Bunu daha önce nasıl göremediğini, nasıl akıl edemediğini bilemiyordur. Şimdi ise artık kör değildir. Aslında siz ikiniz evlenmelisiniz ve ne kadar da erken olursa o kadar iyi olur. Bütün bunların en acı kısmı ise o kişiyle ne kadar acını paylaşırsan paylaş, partnerinde kendiliğinden bir karakter nakline neden olmayacak ya da meleklerin inip narsistin beynine sana ne kadar acı çektirdiğine dair keskin bir içgörü aşıladığı ve onu tövbekar ve günahkar duruşunda dizlerinin üzerine çöktürdüğü ilahi bir mucizeyi tetiklemeyecektir. Böyle bir şey asla olmayacak.
Toksik ilişkilerin lanetli doğası her ne kadar aksini dilesen de narsistle olan ilişkinin kuralın bir istisnası olmayacağını kabul etmen gerektiğini belirtir. Narsist kişi umutsuzca seni yeniden bir ilişkiye bağlamaya çalışırken ahlaki değerler söz konusu değildir. Utanmadan ilk ayrılığı tetikleyen duygusal ve psikolojik zararı dikkate almadan kaldığı yerden devam etmeye çalışacak. Bundan ötürü narsist kişi senin hayatında olduğu sürece kendi öz saygını ya da duygularını asla kontrol edemezsin. Onun adına masum görünen bir hareket ya da yorumun bile bedeli ağırdır. Söylediği ve yaptığı her şey için bir nedeni de vardır. Teması kesmek, sıfır iletişim moduna geçmek sana geçici bir rahatlama sağlayabilir. Ancak ona geri dönersen uzun vadeli etkileri ölümcül olmasa da çok zararlı olacaktır. Burada şunu iyi anlamanı istiyorum. Seni inciten kişiden gerçek bir rahatlama elde edemezsin. Bir narsistten ayrılmak ve ona kendini açıklama şansı vermeden onu hayatından tamamen çıkarmak anlamına gelir. Çünkü bundan sonra sana yapacağı tüm açıklamalar sadece başka bir manipülasyon aracı olacaktır.